Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus'u açıyoruz. Yunus'la beraber yayındayız.
Evet arkadaşlar, bugünden sonra her gün iki video.
Abi vuramıyorum, lanet olsun. Abi salsana bir beni. Anın. O gelen kim? Gel abi. Bir tane koydum mu Allah'ına kavuştum. Bak. O elektrik topunu bir bıraksan Yunus hiç oynayamayacaksın ha. İnternet bağlantısının kalitesinden dolayı Yunus'u aslaya gönderemiyoruz. Yunus oğlum.
Sen guardiyan ne diyorsun lan adama ya? 5 dakika içinde bir kişi gelmezse kanalı kapatacağım.
<laughs> Aha.
O ne öyle?
Lan bırak da şu silahı alayım. Mert gibi dövüş Mert.
Ana ana hayır ya.
Fuck are you doing? Nasıl alabilirsin sen onu ya? Korkma korkma. Alttan alttan gelme. Çöp keseni. Lan nereye kork? Oha güzeldi baba. Benim bile hoşuma gitti lan oğlum. <laughs> Nasıl ya?
<laughs>
<laughs>
Lan. Vay şerefsizler.
Ya gene aldı. Gene aldılar ya.
Kimden tamamladı?
O nasıl oluyor lan?
Kimden tamamladı?
O nasıl oluyor?
Ya karşıya noob birisini verelim. Karşıda bir bilgisayar olacak.
Tamam abi.
Sen verme.
Neyi?
Annemi ararım.
Neyi?
Bunlar böyle böyle yapıyor.